Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Kuzey işte tabanca tanıtımımızı yapacağız. Mermilerimizi tanıtacağız. Evet arkadaşlar, ilk baştan tabancamızın markası Kuzey A yüz. Şurada gördüğünüz gibi. Cal dokuz yüz neydi? Cal dokuz milimetre pak arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Ee, bayram. Hepinizin ellerini öperim. Bayram bugün. Ha işte bugün değil de beş gün dört gün sonra mı ne? on tane mermi doldurdum. Arkadaşlar yani size bir şey söyleyeceğim. Beni yanlış anlamayın. Beyaz mermi almayın. Neden? Hani ses çıkmıyor. Öz kursağında hani C K dokuz alın yani. Sarı mermi alın. Ben arkadaşlar yani bu beyaz mermileri çöpe atacağım. Gerçekten. Gördüğünüz gibi şöyle sarı mermi. Şurada da beyaz mermi arkadaşlar. Yani arkadaşlar almayın yani. Ee, bunun kaç tane çıkıyormuş? elli adet çıkıyor. yirmi beş T L arkadaşlar. Ama beyaz almayın yani. Beyaz çok çirkin. Ben şu anda bunun içinde sarı var. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel bir silah. Hani yapanların ellerine sağlık. Hani attığımızda ne yani şöyle var. Hani nasıl diyeyim? Şuralarda barut izleri oluyor. Şuralarda. Onları da peçeteyle halledebilirsiniz. Hani çok güzel bir silah. Yapanların ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle.